Merhabalar arkadaşlar herkese. Şimdi arkadaşlar öncelikle size bugün neler olduğunu anlatayım. Arkadaşlar işte bildiğiniz gibi ben sabah kalktım. Tüm çocukların olduğu gibi canlı derse gitmiştim. Ondan sonra böyle biz dışarıya çıkalım diye bir karar verdik. Tabii ki de kahvaltımızı yaptık. İşte dışarıya çıkalım diye bir karar verdik. İşte oradan gezdik gezdik. <clears throat> Ama tabii ki de maskeli gezdik. Öyle maskesiz değil. <clears throat> Ondan sonrasında arkadaşlar böyle o, biz bir tane mini yani mini demeyeyim de parket, ay parket demişim. Markete girdik, markete girdik arkadaşlar. İşte
Neresi oranın adı?
Migros diye bir market var arkadaşlar.
Evet.
Biz zaten bunu yurt dışında, yani yurt dışında dedim böyle Türkiye'nin mi baba dedim.
Tabii ki. Şehir dışında diyeceksin.
Evet, şehir dışında almıştık şöyle. Bunun adı herhalde Foxy'ydi, doğru.
Evet.
Bunun adı Fox'u muydu neydi işte.
Evet.
Arkadaşlar bu arada İngilizcesi olmayanlar veya daha İngilizce'de Foxy'nin veya Fox'un anlamını bilmeyenler söylüyorum. Fox tilki demek. Arkadaşlar şimdi işte biz gezdik. Migros'a gittiğimizde ben böyle babama, babacığım bana aslında ben daha onu anlatmadım size. Arkadaşlar şimdi ben bugün küçük bir kaza geçirdim. Şimdi biz babamla, babam benden topu almaya çalışırken, yani ben babamdan topu almaya çalışırken babamın dirseğinin tam şurası bir geldi benim kafama. Şöyle şişti arkadaşlar. Annem dedi sabah uyanınca burası mosmor olacak diye, şu anda onun telaşındayım. Ben bir de yarın, ama benim yarın dersim yok. O zaman iyi.
Yarın ne dersin var?
Ha, İngilizce.
Evet.
Öğretmenimin karşısında kafam mosmor çıkacak.
<laughs>
Neyse arkadaşlar işte ben babama dedim.
Görünmez kaza ama.
Evet evet görünmez kaza. Tabii ki de bilerek olmadı. Böyle tam babamdan topu alıyorum dedim arkadaşlar böyle. Tam babam böyle benden topu kaçırırken böyle dirseği geldi ama bir yanlışlıkla tabii ki de. Arkadaşlar işte ben işte Migros'a gittik. Babam artık söylüyorum, baba bana bu hediye, bu <clears throat> hatan yüzünden bir hediye almalısın. Böyle <clears throat> evet, kalbimi kırdığın için, canım yandığı için bir tane hediye, yani böyle on, canımı yaktığın kadar yaktığın kadar yani böyle bir <laughs> evet.
Kalbimi kırmadı kırdığım için. Canım yandığı için. Çam sakızı çoban armağanı küçük bir hediye olsun demiştiniz.
Ama <laughs> ama biz bunu Olduk. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, bugün başlığımız bunu açma.
Neydi adı bu karakterin?
<clears throat> Enşah, enş, Enchantimals ve
Enchantimals serisinden
Enchantimals serisinden Winsley Wolf ve Tripper.
Winsley Wolf ve Tripper'ın karakteri kutusunu açacağız size.
Ee, bu şu kız Trim, Winsley, şu Winsley Wolf, şu Tripper, şu.
Göster göster, yakınlaştır, görmüyorlar arkadaşlar. Getir getir getir. Yaklaştır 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 yaklaştır. Çok görmüyoruz. Çok güzel ama çok tatlı. Çok güzel. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu açacağız sizlerle beraber. Biraz açacağız, açacağız değil açacağız.
Açacağız, yiyeceğiz. Lütfen Türkçemizi düzgün kullanalım Elif Hanım. Harika.
Ay harika köpekler var.
Aa.
Anam.
Göster bakalım arkadaşlarına. Makas getirmiştik ama makasa gerek kalmadı sanırım.
Anam çıkmıyor orada. Bu da çıkmıyor.
Niye? Arkasına bağlılar bakayım mı?
Bağlılar herhalde buraya. Evet bağlılar.
Değiller.
Bağlılar bak.
Değiller. Hayır.
Değiller.
Çek çek, ittirmen lazım arkasından sanırım.
Ha oraya. Ana.
Aha bacaklar çıktı. Aha bir bacak daha çıktı.
Ana!
<laughs>
Şöyle yapalım.
Aa evet, dikkat et, kırma. Evet. Ay çok güzel, Elif Nisa saçına bayıldım.
Arkadaşlar bakın şöyle.
Getir göster göster, görmüyorlar arkadaşlar. Ay çok güzel. Merhaba. Herkese merhaba.
Şimdi, şimdi şeyini çıkartalım. Bu çok zor olacak.
Hayvanı neymiş? Onun seri hayvanı ne? Bu bir kurt kız arkadaşlar.
Evet bu bir kurt kız ama ben çıkartamıyorum.
Ve onun bir kurdu var. Yanında bir kurdu var.
Ay baba kuyruğunu
Enchantimals e, karakterleri çok güzel arkadaşlar. Ve Migros'larda büyük ihtimalle indirim var yılbaşı sebebiyle. Bence kaçırmamalısınız bu hediyeyi, değil mi Elif Nisa'cığım?
Evet arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bakın hepsinin tüyü var böyle.
Aa, Foxy ile arkadaş oldular hemen.
Aa bakın hepsinin de şuralarında çiçekler var. Bunun da şurasında çiçek var.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Bak baba, baba. Bak bunların da buralarında çiçekler var.
Evet, çok güzeller. Arkadaşlar bir şey söylemek ister misin?
Evet. Arkadaşlar bir de ben size bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar şimdi ıı, tabii ki de böyle yapmanıza gerek yok ama böyle bunun eteğini indirdiğinizde böyle ona şey oluyor.
Mayo gibi mi oluyor?
Mayo oluyor.
Hmm, karakterlerin mayoları da var aynı zamanda üstünde yani.
Aynen.
Mesela şu görmüş olduğunuz tülerik Foxy, biz bir ara düzeltmiştik saçını. Yeni bozulmuş.
Evet.
Değil mi Elif Nisa? Oyuncaklarımıza iyi bakmalıyız.
Evet arkadaşlar.
Dikkatli kullanmalıyız. Şimdiden eğer video çekeriz çekmeyiz bilmiyorum ama herkesin Elif Nisa'cığım yılbaşı, yeni yılı
Yalnız baba bunun saçları kesik. Yeni yılı kutlu olsun.
güzel, sağlıklı bir yıl diliyoruz herkese.
Evet.
Bir sonraki videomuzda da
Size Foxy ve Valley Wolf'a
Winsley Wolf.
Hani bakayım ismi nerede?
<laughs> Winsley Wolf.
<laughs> Winsley Wolf'la görüşürüz. Ay, hayvanlar karıştı.
<laughs> Hayvanlar karıştı. Hayvanlar karıştı.
Görüşürüz dilemek istiyorum. Ay sen.
Bye. Bir sonraki videomuzda
Bye.
ne diyoruz arkadaşlarımıza?
Görüşmek üzere bir video. Ay, bir sonraki videomuzda ve ar- evet ve arkadaşlar <clears throat> videomuza like atmayı unutmayın.
Elif çok heyecanlı, çok.
Görüşmek üzere.